Herkese merhaba, ben Ferhat. Bugün sizlerle birlikte bilinmeyen numaralara nasıl ulaşırız veya isimden nasıl numara sorgularız, bunun hakkında sizlere bilgi vereceğim. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Evet, bugün sizlere çok güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamamızın ismi UpCall arkadaşlar. Hemen Play Store veya App Store üzerinden UpCall olarak aratıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir uygulamamız var. UpCall şu anda indiriyorum arkadaşlar. İndirdikten sonra tekrardan sizlerle birlikte olacağız. Evet, şu anda uygulamamızı indirdik. Aç butonuna tıkladım. UpCall adlı uygulamamız arkadaşlar. Hemen kullanmaya başla diye bir buton geldi ve buradan bizlere telefon numaramızı girmemizi istiyor arkadaşlar. Hemen telefon numaramı giriyorum. Tabii ki de siz bu kısmı görmeyeceksiniz. Telefon numaramı girdim. Bizden S M S doğrulaması istiyor arkadaşlar. Hemen S M S doğrulamasını otomatik olarak girdim. Telefonumda otomatik geldi. Ve bizlere burada kullanıcı sözleşmesini sormuş. Kabul ediyorum butonuna basıp onaylıyoruz arkadaşlar. İster profil fotoğrafı koyun, isterseniz de koymayın. Devam et butonuna tıkladım. Bildirimleri geçtim. Evet, şu anda uygulamamızı kurmuş olduk arkadaşlar. Bakın. Burada bul diye buton var. Arama kısmına geldim. Bilinmeyen numaralar kısmına tıkladım. Buraya arkadaşlar bir numara yazıyorsunuz ve numarayı ben şöyle bir numara sallıyorum arkadaşlar. Tüm iller yazıyor. Bakın tüm illere tıkladığımda hangi ilden arama yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela Amasya diye salladım. Tabii ki de numarayı salladığım için şu anda hiçbir şekilde bir kriter bulmadı. Buraya isim de yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu anda kendi ismimi yazdım. Bizden il seçmemizi istiyor. Şu anda sağladım. Adana'yı seçtim. Adana'da Ferhat Aymaz'la ilgili bir numara bulmadı. Veya Ferhat Aymaz olan kişiler bilgilerini gizlemiş olabilir arkadaşlar. Buradan numara veya isim bulabiliyoruz arkadaşlar. Eğer bilgilerini gizlemediyse o kişiler buradan bulabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.